Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars karakterlerini PK XD'de yapacağız arkadaşlar. Özellikle en heyecanlı olduğum Unicorn. Biliyorsunuz biraz zaman geçtikten sonra Unicorn gelecek ve çok merak ediyorum nasıl bir karakter olacak. Aynısını PK XD'de yapacağız karakterlerin. Siz de yorumlarda yazmayı unutmayın. 10 üzerinden puan verin arkadaşlar. Ne kadar benzedi. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başladık.
Merhaba.
Merhaba Maya.
Bugün ne yapıyoruz? Ne yapacağız?
Tahmin et.
Elmas.
Yok.
Bana elmas.
Yok.
Bir gün boyunca her şey evet.
Bir gün boyunca doğru ama başka bir şey. Bir gün boyunca Brawl Stars karakterlerini burada yapacağım.
Aa, valla.
Evet. Ya şaka yapıyorum ya.
Hadi ya. O zaman başka bir...
Ya boşver, dağılalım ya.
Tamam.
Bugün video çekmeyeceğiz, boş.
O zaman hadi görüşürüz.
Ya geri zekalı gibi otur şuraya.
Ha.
Evet, şimdi yapacağız. İlk öncelikle Berry, yani yeni gelen Unicorn'dan başlayacağız.
Aa, ben bunu biliyorum. Bunu bedava alma şeyi var biliyor musun?
Evet, ben de. Ay ben hiç onu bilmiyorum. Bence yalan söylüyor.
Yapalım yarın. Arkadaşlar yarın Brawl Stars'ta Brawl Pass ve elmas almamızı istiyorsanız yorumlara yazın ve like atın arkadaşlar. Like tuşuna basın, biz oradan anlayalım değil mi?
Evet arkadaşlar, bir şey diyeceğim, çok benzedi. Surat.
Vay, bakalım şimdi.
Bak tane küçük.
Berry'yi yapıyoruz, Berry.
Evet, Berry'yi yapıyoruz.
Bence yapabiliriz.
Şimdi bu sinirli bir bakış atıyor.
Bak bu malzemeler var.
Sinirli bir bakış atıyor.
Evet. Bir de büyük göz var mı böyle?
Evet, malzemelerimiz var arkadaşlar.
Vardı. Var var.
Sinirli bir büyük göz var mı?
Vardı vardı böyle yarım bakan gibi.
Nerede var? Biliyorum, hatırladım.
Bak bak dur dur. Dur var. Bence kuaförün oraya gidelim, orada yapalım.
Kuaföre gidelim, evet. Evet, geldik kuaföre.
Ha, siz de 10 üzerinden puan verin arkadaşlar. Hangisi daha çok benziyor böyle yarım bakan göz?
Yarım bakan ama anime gözü gibi olsun bence.
Evet evet, zaten anime suratı.
Evet. Anime suratı bakalım.
Evet, anime suratı. Bakalım. Bakalım burada yoksa normal suratlara bak.
Bu arada yazın video çekmek çok zor.
Evet arkadaşlar, bir like atın. Arkadaşlar burada o kadar.
Aha, buldum. Aynısı.
Ay aynısı. Arkadaşlar bu arada bu videolara çok fazla emek harcıyoruz. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olanların ve like atanların günleri inşallah güzel geçer.
<laughs> Maya ne diyorsun?
Tatilleri bir hayal ettikleri peri masalı gibi geçer. İnşallah istedikleri her şey olur.
Maya ne diyorsun?
Amin.
Evet, amin. Saç.
Bunun saçı mor mor.
Evet, boyarız da şu an modeli...
Modeli yok Özgü, bu erkek.
Model...
Erkek bu.
Nasıl erkek?
Bak erkek. Bildiğin erkek, böyle kız mı olur?
Bu nasıl erkek?
Erkek Özgü, görmüyor musun?
Nasıl erkek?
Unicorn bu çünkü.
Bu nasıl erkek ya?
Bence kel yap. Kel yapabiliyor muyuz?
Ya niye kel yapalım? Gerizekalı, rengarenk saçı olacak.
Kel yap. Hayır bak şapka tak.
Rengarenge boyayacağız. Evet, bu olsun mu?
Bu olsun, tamam, bunu sarıya boyarız.
Yoksa bu mu?
Bak bak saçının ucu gözüküyor sarı. Ya da bu.
Bu mu, bu mu? Rengarenk var. Bu değil mi?
Dur sarıya boya bunu. Ay rengarenk pardon.
Rengarenk.
Aha aha vallahi benziyor, şekil alıyor.
Ay! Ay aşırı benzedi.
Evet şimdi devam edelim. Ay çok güzel oluyor. Dondurma vardı sanki. Sende bütün malzemeler var ya, oradan kazanıyoruz.
Var var aynen. Şimdi bakın arkadaşlar, ay çok benzeyecek var ya bu gerçekten.
Evet.
Hani biz güncellemeler gelmeden önce spoilerlardaki karakterleri yapmaya çalışıyoruz ya. Onlar pek benzemiyor ama bunlar gerçekten benzediler.
Evet ya. Bence de. Dondurma var mı kafasının üstüne yapışan? Ben var diye hatırlıyorum ya.
Var var. Var var, ben de hatırlıyorum.
Ah şu unicorn ama taç o.
Ama çok benzedi.
Evet bu. Bu.
Zaten saçına girmiş, görünmüyor ki dondurma.
Evet ya, bunda görünüyor.
Ya bakalım, belki vardır.
Bu. Bu Özgü.
Ama bu daha çok benzedi.
Evet.
Kulakları da var hem.
Tamam.
Kıyafet.
Kıyafete geçtik. Ya at suratı gibi bir şey var mı?
Kıyafetine bence girip bakalım. Oha!
Aa bu ne?
Çok güzel.
Ay evet, yeni kıyafet mi gelmiş?
Yok artık. Evet. Şimdi bunun kıyafeti yok. Sadece üzeri var. O yüzden mor bir şey giyineceğim.
Kolu var, kolu bak.
Kolunu yaparız. Eldiven takarız.
Evet, mor bir şey.
Altımıza kendi ten rengimizde olan bir şey giymemiz gerekiyor.
Evet, mor. Ya da çıplak olamıyoruz değil mi?
Mor.
Tüh, keşke çıplak olsaydı.
Yok maalesef. Çıplak olamıyoruz.
Mor bir şey giyinelim. Mosmor. Aa bak bak şu.
Bu.
Evet bu.
Ay evet bu.
Aynısı.
Üzerime de aynı renk bir şey giyinmem gerekiyor.
Evet bak bu benzedi.
Bu olsun.
Bu ben. Vay, berry yapıyoruz.
Evet. Şimdi eldiven takıyoruz.
Evet eldiven.
Şimdi eldiveni bayağı şu.
Aa evet ama bir şey diyeceğim. Bunun eldiveni morlu pembeli.
Evet bu benziyor.
Bu. Evet. En benzeyeni bu arkadaşlar.
Çok benzemiyordu arkadaşlar. Şimdi ayakkabısı ayağı ne kadar küçük ya.
Yani. Evet ya.
<laughs> Çok tatlı.
Ayakkabısı da morlu pembe bir şey.
Pembe. Bu olur mu?
Ama küçük küçük ayakkabı.
Buldum.
Ne?
Ama bu pembe değil. Bak çok tatlı ama.
Evet. Aa evet.
Küçücük.
Oldu. Boyutu oldu.
Evet başka yok zaten.
Şu.
Bu mu?
Bak yukarı çık. Aa bu.
Bu değil mi?
Bu.
<laughs> Küçücük.
Bu.
Kuyruk kuyruk kuyruk.
Kuyruk takabiliyor muyuz?
Bulmaya çalışacağım.
Yok ki.
Bir tek bu var.
Aa.
Kuyruk yok.
Kuyruk yok. Tamam kuyruğu olmasın canım.
Tamam arkadaşlar böyle oldu.
Böyle olsun. Vay bakalım şimdi yan yana gelsin. Vay Özgü. İnsan hali resmen.
Evet aynısı oldu.
Arkadaşlar sizce benzedi mi? Siz benzettiniz mi? Yorumlara yazın. Bence muhteşem oldu.
Bence gerçekten benzedi bu arada. Kafasında köşe olsun, saçları olsun.
Bence de yani Berry'nin pk xd karakteri tamamen böyle.
Çok benzedi. Evet.
Bu Bu yani ya, budur.
Evet, budur.
Vay, çok iyi arkadaşlar.
Bunu kaydediyorum ve şimdi de Emz'e geçiyoruz. Dünyada gördüğüm en havalı Brawl Stars karakteri bu arkadaşlar. Bu kıza bayılıyorum.
Gerçekten bu çok güzel.
Suratı biraz böyle gülüyor.
Bu da anime suratı.
Evet.
Bak gözleri büyük bunların. Ay, bu ne ya?
Dişi çok benzedi.
Anime suratı.
Dişi bayağı benzedi.
Dişi benzedi de gözler önemli bak. Çünkü gözlere bakılıyor.
Tamam, o zaman gözlerini yapalım. O mu?
Evet, anime suratlarından bakacağız şimdi.
Evet, bu güzel. Şimdi saça geçiyoruz.
Bunun dişleri yok ama olsun.
Olsun. Evet, şimdi saç bir tarafı kazık, diğer tarafı da dalgalı
Saçı nasıl? Öyle bir saç var mı?
var. Evet, şimdi bunu mora, koyu mora.
Aa, bu.
Evet, koyu mora boyuyoruz arkadaşlar.
Koyu mor. Öbürü. Bu.
Şurada da var.
Bu.
Neyse, bu olsun.
Yok, öbürü.
Bu mu?
Bu.
Çok benzemedi sanki.
Bunun suratı sarılı.
Evet, şimdi onu maskeden halletmeye çalışacağız.
Aa doğru. Maske vardı.
Evet arkadaşlar, şimdi maskeden halletmeye çalışıyoruz. Evet.
Bu mu Özgü?
Evet.
Ağzı dışında her yeri sarılı be.
Evet, şimdi üzerine bir şey yapıyoruz. Bu
Yok. Aa oldu aslında.
benzedi. Bunun daha benzerini bulmazsak mı olur?
Bu. Özgü, bunun suratına bir şey bulmamız lazım saracak.
Saracak bir şey yok mu? Ne yapayım?
Tuvalet kağıdı gibi.
Evet, bu oldu. Ayakkabı olarak da bunu seçtim. Daha kısa bir şey yok.
Aa oldu.
Oldu.
Oldu oldu.
Gerçekten benzedi.
Dur maske bir daha gelsene.
Maskede bir şey yok.
Dur bakalım bir dakika.
Gözlüklerden bakalım. Göz sarılı.
Aa göz göz evet.
Şimdi bakalım, mumya gibi bir şey lazım.
Yok olmadı. Maskeye gel. Sen gel maskeye gel.
Gözlükte hiçbir şey yok. Maskede de hiçbir şey yok.
Gözlükte hiçbir şey yok. Dur bakalım bir.
Baktık, maskeler var.
Ya öf ya.
Evet, şimdi sırtında çantası var. Çapraz bağlama bir çanta var, evet.
Çanta var. Uğur böceğinde vardı.
Bu var. Evet, aynısı.
Tamam. Elinde de bir şey tutsaydı tam.
Tamam, elinde de bir şey tutan.
Aa, kafasındaki şeyi çıkar.
Evet. Kafasında bir şey var mı?
Evet. Yok. Aa dur.
Bakalım.
Belki bunu şapkadan buluruz.
Şapkadan bulabiliriz, evet.
Evet. Şirinler şapkasını denese miydik acaba? Yok.
<laughs> Arap bacı.
Olmadı.
Evet, bakalım.
Saçı açık biraz. Yüzüne doğru sarılacak bir şey yok mu ya?
Yok. Ayağı bile aynı ya.
Vay be. Emz PK XD'de olsaydı böyle olurdu bence.
Emz'in suratı bence daha havalı olurdu.
Böyle olurdu Özgü.
Bir şuna bakın arkadaşlar. Kaydediyorum. Bir de buna bakın.
Ne alakası var Özgü? Bön bön bakıyor bu.
Ya Emz çok havalı bir karakter. Bence böyle olurdu.
Böyle mi olurdu?
Evet, böyle olurdu.
Arkadaşlar sizce nasıl olurdu? Bence deminki gibi olurdu.
Ben böyle beğendim.
Gözleri de mavi olurdu.
Gözleri mavi zaten.
Hani burada göz bebeği yok.
Mavi.
Hadi ya.
Gözleri mavi.
Vay. Vay arkadaşlar bu da Emz.
Böyle arkadaşlar. Evet.
Sizce benzedi mi? 10 üzerinden puanlayın.
Bence 10 üzerinden 10 oldu. Şimdi Piper yapıyoruz.
Piper değil mi o?
Piper. Ne fark eder mi?
Ten rengi böyle açık değil, böyle.
Evet şimdi ay bu prenses.
Neyse böyle olsun.
Böyle böyle.
Şimdi prenses ve çok neşeli bir prenses.
Evet.
Çok tatlı bir yüz.
Şimdi yüzünü yapalım.
Şimdi anime yüzü olurdu bence. Gözleri çok büyük.
Bence de. Bence de bunların hepsi anime yüzü.
Evet. Bu olsun.
Evet bu olurdu. Ay bak çok güzel olacak Özgü.
Çok tatlı.
Topuzlu bir tane saç vardı.
Saçı topuz. Sarı saç.
Evet sarı topuz.
Sarıya boyayabiliriz. Sıkıntı yok.
Tamam topuzlu bir saç.
Topuz olsa yeter.
Topuz yapan.
Topuz yanlardan biraz çıkmış ama.
Vay bu da çok güzel. Bu da benim favori karakterlerimden bir tanesi.
Ben de çok seviyorum ama çok çabuk ölüyor. Ay bu.
Ya olur mu Özgü, bir kuafördekine baksana.
Prenses. Kuaförden bakalım.
Burada yok. Kuaförden bakalım.
Bu oldu. Bak yanlardan hatta kulaklarından çıkmış.
Ay evet.
Şimdi sapsarı ama platin sarısı değil, koyu sarı.
Aynısı oldu. Koyu sarı.
Oo.
Aa, oldu oldu bu.
Böyle. Tamam.
Vallahi budur.
Tamam. Bunu alıyorum.
Ay çok iyi gidiyoruz.
Şimdi elbise. Elbise çok benzeyecek. Şunu koyayım.
Var mı elbise?
Evet, en son şemsiyemizi de alacağız. Şemsiyesi pembe.
Şemsiyemiz var.
<laughs> Şemsiyesi pembe.
Bizim de şemsiyemiz var. Bu o kadar. Bence var ya en çok benzeyen bu olacak.
Bizde de var. Evet. Üzeri böyle.
Ya.
Evet, üzeri böyle.
Ha doğru. Mavi etek var mı?
Mavi uzun etek var.
Uzun etek bir tane vardı da mavi değildi zannedersin.
Kabarık. Kabarık var.
Kabarık var da mavi değil Özgü.
Ay böyle ama eteği ya.
Ya of ya.
Neyse bu da olur.
Aa bu.
Ver. Evet. Ay diğeri de olabilir aslında. Bir tane daha vardı sanki.
Hangisi? Mavi mi?
Bu da var.
Yok olmaz Özgü. Ayağına kadar geliyor. Yok o değil. En güzel o siyah olan olurdu.
Başka.
O mavi olsaydı değil mi?
Tamam. Evet. Bu kalsın o zaman.
Tamam kalsın.
Şapkası yok.
Üstüne başka bir şey mi giyinse acaba?
Tokası var bir tane küçük.
Daha mavi bir şey.
Mavi zaten. Tamam, bu olacak mecbur.
Tamam. Eldiven.
Ayakkabı. Ayakkabıda mavi bir şey olsun.
Ayakkabısı görünmüyor.
Aynen. Mavi bir şey yapalım öylesine.
Tamam. Eldiven pembe.
Eldiven pembe mi?
Evet.
Aa, bu eldivenden var aynısından.
Tavşan güncellemesinde değil mi?
Evet. Bak aynısı.
Yarım. Aa.
Aynısı. Budur.
Vay canına. pk xd karakteri olsa bu olurdu.
Evet, budur.
Kesinlikle bu ya. Arkadaşlar bence en çok benzeyen bu oldu.
Kesinlikle.
Sence?
Bence de kemerine kadar aynı. Sadece pembe değil kemeri.
Aynısı arkadaşlar.
Bayağı benzedi.
Ben buna 10 puan veriyorum.
Ben de 10 puan veriyorum.
Siz kaç puan veriyorsunuz?
Hatta Piper böyle uçarak bomba falan fırlatıyordu altına.
Böyle şey yapıyor şemsiyesinden
Ya şemsiye ama ya. Şemsiye.
ateş çıkıyor Özgü.
Bir sonraki karaktere geçelim.
Silah o. Geçeyim be. Ay bu var ya Özgü 700 elmasmış ya.
Bu Leon.
Evet Leon.
Bu. Ten rengi.
Keşke bunu seçseydim, bana çıkmıştı biliyor musun?
Ten rengi bu. Şimdi ağzına sakız koyacağız bir tane.
Evet bu Arap.
Aa ama o Bibi. Bibi'nin ağzında sakız var.
Lollipop var bunda.
Lollipop yok ki.
Lollipop. Aa.
Lollipop.
Zaten gözünü kapatacağız gözlükle ya da bir şeyle.
Gözü görmüyor. O yüzden keltoş yapabilir. Aa yok. Bak kırmızı saçı var. Bak bak.
Aa, hiç fark Aa, hiç fark etmemiştim.
Saçı kırmızı. Aha da ben gizemi çözdüm ya. Saçı kırmızıymış arkadaşlar Leon'un.
Evet, hiç fark etmedim ben bu arada.
Keltoş zannedenler vardı Özgü.
Evet, ağzı böyle. Keltoş zannedenler vardı.
Evet böyle. Çok güzel.
Tamam, kırmızı kısa saç ama kapşon taktığımızda bizimki görünmüyor.
Olsun.
Şimdi yeşil
Olsun. Kırmızı kısa saç yap sen. Ya tam görünmesin Özgü.
görünmüyor ki. Bir dakika, ilk sweatshirt seçelim.
Bu.
Cepli bir sweatshirt var. Ya her şey bu deme, daha güzeli çıkar.
Kapşonlu yok mu?
Kapşonu ayrı.
Her şey bu demiyorum ben bir kere, tamam mı?
Tamam, bu olsun.
Bu işte.
Başka bir şey bulamadık.
Bu.
Tamam. Evet, şimdi short bakıyoruz. Short da
Kısa.
şortu dizine kadar, boyu kısa.
Ha. O zaman bu.
Tamam, böyle.
Bu.
Ayakkabısı yok, çıplak ayaklı.
Yok çıplak.
Ama bacağında bir şey olmayacak.
Çıkar ayakkabısını. Çıkar ayakkabısını. Saçı.
Kapşon bu. Aa, saçı görünecek.
Aa, kapşonumuz varmış bizim.
Saçı görünecek, tamam. Saçını seçebiliriz.
Ya gördün mü?
Böyle sadece bir parça böyle.
Kırmızı. Pintik. Aa bu.
Bu olmaz Maya, bunda full görünüyor.
Bu. Olabilir Özgü. Gözü de görünmüyor ona bakacak olursa.
Tamam. Bu olabilir.
Aa bu.
Evet, tamam.
Dur eldiven kaldı.
Kırmızıya boyayalım.
Eldiven kaldı Özgü, pembe.
Saçını kırmızıya boyayalım.
Şemsiye de kaldı.
Saçı kırmızı bakalım var mı?
Kırmızı. Cırtlak kırmızı hem de. Bak şu.
Bu. Aynısı.
Vay.
Nasıl kırmızı Leon'un saçı ya?
Kırmızıymış bak. Kim bilir yüzü nasıl. Ben bulurum yüzünü.
Ha, bulursun.
Bulurum.
Bu da böyle.
Vay. Bu da çok benzedi.
Evet, böyle.
Ama benim favorim prenses.
Evet, şimdi Jessie, senin en sevdiğin.
Ya bu benim, bana çıktı bu.
Evet.
Oyuncak bebek kostümü arkadaşlar. Jessie'nin oyuncak bebek kostümü.
Evet, şimdi gözlerini simsiyah yapıyoruz.
Bu bende var. Ya çok tatlı.
Ben de yok arkadaşlar maalesef.
Nasıl yok ya?
Ben de kostüm yok.
Vardır Özgü.
Kostüm yok.
Aa bak bak bak.
Ne?
Şu.
Bu mu? Evet.
O değil, onun yanındaki.
Bu daha çok benziyor.
Onun yanındaki.
Bu mu?
Gözleri bak yuvarlak.
Ay, gülüyor ya Maya.
Aa şu.
Bu mu?
O değil Özgü, alttaki.
Bu.
1000 liraya satılan.
Hepsi 1000 lira.
Onun yanındaki, iki yanındaki. Bir yanındaki.
Bu.
Şimdi saçı ikili böyle toplu gibi. Bence saçı buna çok benziyor.
Aa, olabilir.
Ya ben benzettim.
Ama bunun saçı fazla uzun. Gerçi onunki de uzun.
12'de uzun, boyu kısa.
Boyu kısa, doğru.
Bu olsun mu?
Olsun.
Tamam. Saçını altın sarısına boyayacağız.
Hadi.
En son.
Ha.
Tişörtü böyle kalpli bir şeyler galiba.
Pembe.
Üzeri bu olsun.
Aa.
Altı da eşofman olsun şöyle yeni gelenlerden.
Evet, pembe.
Evet, pembe eşofman.
Pembe olması önemli çünkü oyuncak bebek.
Çok benziyor.
Bu olsun.
Gerçekten bu çok benziyor.
Bu.
Evet. Evet, şimdi ayakkabı seçiyoruz. Botu da kırmızı tarzı bir şey olacak.
Kırmızı. Olmadı.
Bu olsun.
Tamam, bu olsun.
Şapka. Şapkası pembe.
Keşke kalpli olsa değil mi?
Evet ya.
Ya of ya.
Gözlüğü kalpli. Bizde kalpli gözlük yok. Biz direkt gözüne mi taksak?
Yok ya, ama gözünde değil ki.
Evet. Pembe gözlük.
Dur bakalım, belki kalpli vardır burada.
Pembe şapka görürsen söyle.
Tamam.
Bir de bilekliği var. Bileklik de takalım.
Ya bu biraz benzemedi değil mi?
Bence benzedi.
Kalpli gözlük yok.
Yok, evet.
Şapka yok.
Şapka aynısı.
Boyunu küçült.
Boyunu küçülteyim, evet.
Evet, bak o zaman benzeyecek.
Boyunu küçültelim.
Boyunu küçültelim. Çocuk yap bunu. Kafası kocaman olsun.
Tamam, evet.
Ha!
<laughs> Benzedi.
Ay, aynısı oldu ya.
Şimdi benzedi.
Evet, şimdi benzedi.
Tamam, bir dakika.
Keşke Leon'un da boyunu kısaltsaydık değil mi?
Dur, bunun bir sadık dost tarzı bir şey var yanında.
Ne var?
Köpeği pembe. Bu olabilir bence.
Pembe köpek. Aa, bu olsun, tamam. Bizimkinde ayısı var.
Jessie. Evet.
Tamam, kaydet.
Tamam.
Birebir aynısı oldu.
Evet.
Jessie olsaydı böyle olurdu.
Evet arkadaşlar.
Değil mi? Arkadaşlar siz benzettiniz mi? Yorumlara yazın.
Çok tatlı.
Ya çok şeker oldu. Bende bu var.
Boyu da kısa.
Bu var bende.
Var mı?
Evet.
Bende yok.
Çok güzel oldu.
Evet.
Şimdi son karakterimize geçelim.
Geçelim. Evet, şimdi saçı böyle.
Vay, şimdi Amber.
Amber. Ya Amber oyunda gördüğüm çok havalı bir karakter.
Amber da çok popüler biliyor musun?
Evet, şimdi saçı örgülü arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel bir karakter.
Örgülü saç. Bu Vesile'nin saçıydı.
Aynen, çok güzel ateş eden.
Aha! Bakayım, aynısı.
Evet, bak güzel. Şimdi arkadaşlar saçı yaptık. Şapkayı mı yapsak?
Dur, saçını boyayalım. Bu saçı ne renk?
En son boyarız.
Tamam.
Şimdi tek omuzlu bir şey bence bu olabilir.
Tek omuzlu.
Evet.
Bakayım.
Bak.
Aa evet.
Evet, kırmızı.
Ama gözlüğü var ama olsun. Eteği kırmızı.
Gözlüğü mü?
Etek mi bu?
Evet, etek. Bakalım kırmızı bir etek bakıyoruz.
Kısa.
Ama şortu yok.
Aa, bunun bir de kemeri mi var?
Bu olabilir ya.
Aa evet, bu.
Biraz daha kırmızı bir şey olsa daha iyi.
Bu ya bu. Olsun bu.
Tamam, bu olsun o zaman.
Güzel oldu. Modeli tam uydu.
Ya şu güzel de işte.
Yok yok. Olmaz öyle. Ne öyle içine şalvar giymiş gibi olmaz.
Evet. Şimdi bakalım.
Bot.
Bot. Bot değil, şapka.
Aa, bak bak bak.
Tamam.
Ay aynısı.
Tamam, bu olsun. Çok benzedi. Küpeleri var.
Yanındaki ayıyı da çıkar.
Altın küpeleri var.
Var mı? Aa evet var.
Biz sadece bir tarafa takabileceğiz. Olsun.
Olsun.
Tamam. Bu şu kulaklık da olabilir. Bu da küpe gibi duruyor ya.
Yok yok küpe olsun.
Tamam, küpe olsun.
Bak.
Bir an önce bitirmemiz lazım. Kasıyor çünkü. Evet, bakalım mor benziyor.
Aa evet bu.
Evet, bayağı benziyor arkadaşlar. Bakalım.
Yanındaki ayıyı da çıkar.
Ayı mı?
Ayıcığı yani şu. Ayıcığı geri içine koy.
Evet, koyuyorum. Şimdi böyle.
Kaydet.
Dur. Dur bir dakika, saçı.
Kaydet kaydet. Ha saçı. Tamam. Saçı ne renk bunun?
Kırmızı, turuncu, rengarenk.
Renkli. Renkli. Evet. Aa bu. Bu.
Bence bu daha çok benziyor, biliyor musun? Bak.
Hadi ya.
Evet.
Tamam.
Hatta bence biz şapka takmasak mı?
Hay tok ya. Bak. Kafası kırmızı.
Bak, saçı benziyor.
Ha elimizde ateş tutalım.
Evet, şimdi arkadaşlar bir elini de beline koyacak.
Evet.
Bakın şimdi.
Aa, vay canına, bu kadar mı benzer?
Şuna bakar mısın? Aynısı.
Çok güzel oldu Özgü.
Değil mi?
Vay.
Ya.
Ben bir bunu çok benzettim. Bir de var ya şeyi.
Bak kollarında ateş işareti var hem de.
Etekli kızı. Vay. Amber arkadaşlar. Amber PK XD'de olsaydı böyle olurdu.
Amber.
Bir arada bunlarla yarışalım ha.
Evet, aynı. Ay evet. Bakalım kim kazanacak?
Buraya da Brawl Stars gibi bir oyun gelmişti. O devam ediyor mu?
Yok. O zaten robotlarlaydı.
Gelmişti. Evet, hangisini daha çok beğendiniz, benzettiniz yorumlara yazın.
Umarım beğenmişsinizdir. Hangisi favoriniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Seninki hangisi?
Benimki bu arada son bir kez göstereyim mi hepsini?
Evet göster. Seninki hangisi oldu?
Bu unicorn.
Berry.
Berry. Bu Piper.
Piper.
Bu Emz çok benziyor.
Emz.
Bence Emiz 1.
Vay.
Emiz'i 1'e koydum.
Adı ne ismi?
Leon.
Leon.
Bu Jessie.
Jessie.
Bu da Amber.
Amber.
Bence Amber ve Emz en çok benzeyenler.
Bence Amber ve elbiseli kız.
Jessie.
Jessie.
Yok. Piper.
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 Piper Özgür.
Piper. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar.
Piper mı Piper mı?
Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorum kendinizi.
İstek videolarınızı da yazın.
Evet, hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Like atın.
Atın be. Elinize mi yapışır?
Yani.
Bir parmak basacaklar 2 saat.
Tamam. Dur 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 dur.
Hayret.
Dur dur dur.
Sanki seçimlerde oy veriyor.
Maya.
Oo, bir parmağı alacaksın, şöyle bas. Şöyle bas. Al, ben her yere basıyorum. Ne var ki?
Ücretsiz.
Al, bedava.
Bacağıma
Parmak basmak bedava arkadaşlar. Parmak atın.
gidiyorum Maya.
Yani like tuşuna.
Ha.